Ayaz, bak sana ne aldım.
Ne? Telefon.
Evet. Seviyor musun jelibonu?
Seviyorum.
Açalım mı?
Açalım.
Hadi gel açalım.
<laughs>
Aç oğlum. Hadi aç bakalım. Bakalım içinde neler varmış. Değil mi? Aa, marshmallow. Evet. Bırak bakalım masaya. İçinde neler varmış sırayla bakalım.
Bunlar var anne. Bu, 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 bu.
Evet, hepsi jelibon değil mi?
Evet.
Hadi çıkart bakalım hepsini tek tek. Bakalım ne var neler varmış içinde. Bakalım şöyle. Marshmallow var. Şöyle meyveli var. Bu da yumuşak küpler. Bu da şöyle şeker. Şöyle var. Küçük küçük.
Onlar da onun babası olsun bari.
Babası mı? <laughs>
Evet.
Tamam bak şu da jelibonmuş. Evet, çok tatlı değil mi?
Evet. Ben hiç zaman bunun tadına bakmadım.
Şöyle. Bakmadın mı?
Yok.
O zaman bakarız şimdi. Bak bir tane daha varmış şöyle. Hangisini seçiyorsun? Bir tanesini yiyelim o zaman.
Bunu.
Tamam aç bakalım. Şuradan tutar mısın? Hadi beraber açalım. Evet.
Beyaz.
Hangisini yiyeceksin? Beyaz mı, pembe mi?
Beyaz.
Tamam bir ye bakalım. Güzel miymiş tadı?
Bak ne çıktı.
Aa, çok güzel.
Ne çıktı?
Yumuşak, jelibon gibi ama marshmallow. Tamam mı?
Hı hı.
Onun tadı çok güzel değil mi?
Hı hı.
Ama çok yemeyelim. Tamam mı Ayaz?
Tamam, yarın da kalır.
Evet. Hadi afiyet olsun.
Dur. Şurasının bir tane ısırı bak.
<laughs>
Bir tane ısırdım.
Evet.
Bir tane ısırmadım.
Bir, he?
Bir tane ısırmadım.
Hiç ısırmadın. Hepsini ağzına koydun.
Bir tane. Hı hı.
<laughs> Güzel miydi? <laughs> Tamam az yiyelim tamam mı oğlum?
Ne?
Afiyet olsun.